Din ve dünya işleri ayrı mıdır? Mehmet Savaş Hocaefendi bu konuyu şöyle izah eder. Bugünlerde birçok kimse Müslümanım diyor fakat Müslümanlığını vicdanına hapsediyor. Yani din insanla Allah arasında, yani insanın vicdanıyla Allahu Teala arasında bir şeydir. Bu düşünce yanlıştır. Evet, evvela vicdanla başlar ama bunun tesirini toplum görecektir. Yani İslam sadece Allahu Teala ile kulu arasında olan bir şey değildir. O, İslam'daki bir bölümün ifadesidir. Yani İslam, halk ile Halık'ın ilişkilerine, insanların birbirleriyle ve diğer mahlukatla olan ilişkilerine dair kanunlar manzumesinin bütünüdür. Dolayısıyla yalnız bir inanç sistemi olarak kalbe inhisar ettirecek ve imanı vicdanlara hapsedecek olursak, o zaman İslam olmaktan çıkar. Akıl da tek başına yeterli görülmüyor. Eğer yeterli görülseydi, peygamberlere ve kitaplara gerek kalmazdı. Akıl en büyük nimettir. Öyleyse meseleyi İslam mantıktır, akıldır diye açıklamak tam doğru değildir. Evet, mantık dışı değildir ama hangi mantık, kimin mantığı? Hazreti Ali keremallahu veçhe'nin dediği gibi, eğer her şey bizim şu mantığımızla olsaydı, meslerin üstüne değil, altını meshetmemiz gerekirdi. Bazı şeylerin hikmeti vardır, akla ters değildir. Ama akıl onun hikmetini kavrayamayabilir. Aslında genelde İslam'ın tümü ibadettir. Bir özel manada, bir de genel manada ibadet var. Özel manada ibadet, namaz, oruç ve ticaret de helal yemek de ibadettir. Bir haramdan sakınmak da ibadettir. Kısas, recm gibi bir haddi uygulamak da ibadettir. Bir adaleti yerine getirmek de ibadettir. Yemek yerken hanımın ağzına bir lokma koymak da ibadettir. Yani bunu yalnız insanın vicdanıyla Allahu Teala arasına hasredecek olursak, toplum üzerinde dinin bir etkisi kalmaz. Bazı kişiler, efendim camilere mi dokunuldu diyor. İslam yalnız namazdan ibaret değil ki. Misvak Neşriyat, Hak Dinin Batıl Yorumlarına Cevaplar, sayfa iki yüz kırk altı.